Son müdahale. Engin. Cezalarını gönderdi. Tekli top. Oğuz. Kaleye baktı. Sert şut ve Oğuz'un golü. 43. dakikada Şenol İletişim ve sahada istenmeyen hareketler. Golün ardından sinirler gerildi ve evet, günün üçüncü ve son karşılaşmasında geriliyor sinirler. Sahalarda görmek istemediğimiz davranışlar. Evet, karşılaşmanın hakemin üzerine yürüyor. Hünkar Palet'te oyuncular tartışmaların büyümesi üzerine karşılaşmanın hakemi şu an sahadan çıktı. Evet, tartışmalar halen devam ediyor. Karşılaşmanın hakemi de oyun alanını şu an terk etmiş durumda. Takımlar sahada ama karşılaşma hakemi şu an sahada değil. Orman işletme sahasında tartışmalar nedeniyle karşılaşmanın hakeminin üzerine yürüdü bazı oyuncular ve hakem oyun alanından soyunma odasına gitti.